Burada bütün ürünlerin gruplarını görüyorsunuz. Her bir grubun içerisinde bir ya da birden fazla ürün olabilir. Burada en çok işlem yapılan ürün endeks vadeli işlem sözleşmeleri. Evet. Endeks vadeli işlem sözleşmelerinin tek ürünü BIST otuz endeksine dayalı sözleşmelerdir. Dolayısıyla borsanın yükselişine ya da düşüşüne ilişkin olarak ürün alıp satan çok sayıda insanımız var. Bunun dışında pay senetleri bölümünde, pay senedi vadeli işlemler bölümünde borsada işlem gören hacimli pay senetlerine dayalı sözleşmeler bulunur. VİOP'ta toplam yirmi tane şu an için pay senedine bağlı ürün bulunuyor. Dolayısıyla en kalabalık grup da burası. Kıymetli madenler bölümünde iki ürün bulunuyor. Ons altın ve gram altın. Altın yatırımcıları ons altında zaten alışık. Hani gram altında bizim topraklarda çok rağbet gören bir diğer kıymetli maden yatırım aracı. E, her ikisi de bulunuyor. Ons altın ve gram altın. Buraya kadar saydığım bu üç grup en büyük kısmı oluşturuyor hacim olarak. Bu dört gruptaki e, bu gruptaki ürünler oldukça yeterli derinlik ve hareket içeriyor. Bundan sonrakilerin biraz daha sakin olduğunu söyleyebiliriz. Emtia grubunda yöremize has ürünler var. Ege pamuk ve Anadolu buğdayı. Anadolu buğdayı ekmeklik kırmızı buğday ve durum buğdayı diye ikiye ayrılıyor. Dolayısıyla burada üç tane emtia ürünü var. Yabancı endeksler bölümünde şu an için sadece Saraybosna endeksi bulunuyor. Metal grubunda ise İskenderun hurda çelik sözleşmesi var. Ülkemiz önemli bir hurda çelik alıcısı durumunda. Bu yüzden bu ürünün fiyatı başka ülkeler tarafından da ciddiyetle takip ediliyor. Önemli. Enerji grubunda ise bildiğiniz elektrik e, bildiğiniz elektrik enerji sözleşmesi var. Elektrik fiyatlarını buradan da yatırım yapabiliyorsunuz. Borsa Yatırım Fonu'nda ise temel olarak devlet iç borçlanma senetlerini baz alan ve borsada işlem gören bir ürün bulunmakta. Getirisi daha stabil bir ürün olduğunu da tabii söyleyebiliriz. Son olarak gecelik repo oranları üzerinden de işlem yapmak istiyorsanız aylık ve üç aylık repo oranları vadeli işlem sözleşmeleri de son repo grubunda bulunmakta.